Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. El Muahhir isminin özellikleri, faydaları, zikir sayısı nedir? İstediğini erteleyen, geriye bırakan, takdime hak edeni takdim edip ileri geçiren, geride kalmayı hak edeni geride bırakan, yani Allah adaletidir arkadaşlar. Emeklerinizin karşılığını verir. İyi işler yaparsanız Allah onun karşılığını verir, sizi ileri çıkarır, öne çıkarır. Kötü işler yaparsanız geride bırakır. Arkadaşlar zikir sayısı 846'dır. Yani bu ismi okursanız öne çıkarsınız arkadaşlar. Rakiplere üstünlük sağlamak için okunur. Mukaddim ismi de öyledir arkadaşlar. Rakipleri yenmek, işinde ileriye çıkmak için okunur. Yani böyledir arkadaşlar. Evet, El Muahhir ismi istediğini geriye koyan, arkaya bırakan. Yani El Mukaddim ismi istediğini öne çıkarandır arkadaşlar. El Muahhir ismi istediğini geri koyandır. El Mukaddim ismi istediğini öne çıkaran ama öne çıkmak için, rakiplerinize üstünlük sağlamak için iki ismi de okuyabilirsiniz. El Mukaddim ismini de El Muahhir ismini de okuyabilirsiniz. Görüşürüz, hoşça